Arkadaşlar selamlar. Hala bedava 1 dolar bakiyenizi almadıysanız Farmskins sitesine giriyorsunuz. Sitenin linki açıklama kısmında var. Promosyon kodu bölümüne FBBTV kodumu yazdığınız anda site size 1 dolar bakiye veriyor. Bununla kasa açıp çıkan itemi CS envanterinize çekebilirsiniz. Bakiye yatırırken de yine FBBTV kodumu kullandığınız anda site size %10 bonus veriyor. 10 dolarınız 11 dolar, 100 dolarınız 110 dolar, 1000 dolarınız 1100 dolar olarak yansıyor siteye. Bakiye yatırabileceğiniz onlarca seçenek mevcut. Hatta CS envanterinizden item yatırmak istediğinizde bir %10 bonus da site buradan veriyor size. Mesela 275 dolarlık itemimi site 300 dolara alıyor. Bir de FBBTV kodumu kullandıysanız ekstra bonusunuz oluyor. Şimdi gelelim beyler, Karambit Marble Fade katlamaya çalışacağız bu videoda. Eğer katlarsak da CS envanterime çekeceğim. O yüzden şu anda envanterimde baya baya bir item var beyler. Bunları tek tek upgrade yapacağız. Olmazsa etkinlik bakiyesi kasacağız. Şimdi biliyorsunuz Ultimate modu olan kasalarda %9 cashback veriyor. Her kasa açtığımızda %3 alıyorken Ultimate modlu kasalarda %9 cashback alıyoruz. O yüzden gideceğim en pahalı Ultimate mod kasasından açmaya başladım. Şimdi 690 dolar aldık. Hem kar ettik hem de 45.000 mermi bakiyemiz oldu. Yani mermi bakiyesiyle kasmamız biraz zor olacak ama ben biraz bu kasadan zorlamak istiyorum. 644 dolar geldi, yine katladık. Abi çok güzel gidiyoruz şu anda. Yani kötü item gelmiyor en azından. Şurada 100 dolar da görebilirdik. 500 dolar verip aa bak 120 dolar aldık. Bu sefer fena battık mesela. Hiç problem değil. Açmaya devam edeceğiz arkadaşlar. CS envanterimizde zaten sitenin envanterinde bayağı bir itemimiz var. Hepsini sattım. Daha fazla açacağım. Daha fazla mermi bakiyesi elde edip o Karambit Marble Fade'i bugün çekmeyi deneyeceğim beyler. 471 dolar. Şöyle 438 dolar. Devam ediyoruz. 1249 dolar geldi mesela. Harika abi. Çok güzel gidiyoruz. Hatta şöyle bir şey yapayım. Yüksek bakiye gelen itemleri envanterimizde bekletelim. Upgrade deneriz onlarla da. Bu arada şu kasanın içinden White Lotus, AWP Gungnir, Dragon Lore bile görebiliriz belki. Çok fazla açacağım çünkü. Şimdiden 1 milyon 300 bin puanımız olmuş bile. 153 dolar devam ediyoruz. Zınk diye koymaya. 135 dolar, evet feci şekilde batmaya başladık. Acilen buradan bir comeback atmamız gerekiyor. 378 dolar geldi. Bir tane daha 603 dolar. Yani çok da iyi değil aslında. Ben bu kasayı birazcık bırakacağım. Ara verelim şuna. 1 milyon 600 bin puanımız olmuş gerçi. Neyse devam edelim birazcık daha. Ne yapacağımı şimdi size göstereceğim. Gideceğim beyler, bıçak kasası açacağım ama normal bir şekilde açacağım. Çünkü bunları artık upgrade'e basacağız. Evet geliyoruz abi. Upgrade bölümüne tıkladık. Hemen sağ tarafa Karambit Marble Fade yazalım bir. Enter'ımıza basalım ama ilk önce buradan bıçak seçmemiz gerekiyor. 2600 dolarlık bir fiyatı varmış. Mermi bakiyemizi kullanıp şansımızı fullersek gelir mi acaba? Şimdi deneyeceğiz beyler. Umarım erkenden elde edebiliriz bu itemi. Yoksa zorlayacak bizi. Hadi oğlum.
İşte bu kadar. Karambit Marble Fade'imiz şimdiden hayırlı olsun. Şimdi bu itemi arkadaşlar CS envanterimize çekeceğiz. Profilimize tıkladık. Üzerindeki alma yazısına bastık. Şimdi trade'in gönderilmesini bekleyeceğiz. Saniyeler geçti. Trade'imiz geldi arkadaşlar. Heyecanla bekliyoruz. Karambit Marble Fade fabrikadan yeni çıkmış. 0.003 float. 592'de Paint City varmış. Şimdi bunu bir oyunda inceleyelim. Bakalım nasıl bir karambit göndermişler. Görmüş olduğunuz gibi ilk kısmı, yani playside olmayan kısmı kırmızı, sarı ve mavi renkken playside kısmı da sadece mavi ve sarı. Daha çok kırmızılık beklerdim ama hiç problem değil. Ortalama bir karambit Marble Fade. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Hanemize yazdık. Devam. Şimdi kaldığımız yerden kasa açmaya devam edelim dostlar. Biliyorsunuz hedefimizi tamamladık. Bundan sonra keyfi bir kasa açılımı yapacağız. Ne olabilir mesela? Şu sitede klasik kasalar var görmüş olduğunuz gibi. Mesela M4A4, M4A1S kasası. Birazcık şansımızı deneyelim. 5 tanesine 20 dolar verdik. Bakalım drop boost elde etmişiz. Umarım kar ederiz. 36 dolar. Gayet güzel. Oha lan. 2 tane drop boost çıkarmışız beyler. 16 dolar kar ettik mesela. Bir tane daha beşli açalım. 20 dolar geldi. Yine bir tane daha açtık. Drop boost'umuz gelmiş. Çok güzel. Bu kasalardan fazla drop boost çıkması aşırı güzel. Katlamamıza yardımcı oluyor çünkü. Devam ediyoruz. Bir de bu kasaların içerisinden kasa da çıkabiliyor arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Umarım onlardan da yakalayabiliriz. Şöyle hızlı açmaya devam ediyorum. Bu arada en kötü 19 dolar geldi diye gördüm. Onun dışında zaten kar ettiklerimizi de görüyorsunuz. Bu M4 M4A1S kasasını çok beğendim. 12 dolar geldi. Bak çok beğendim dediğim anda batmaya başladık. O yüzden hemen bırakıyoruz. AWP kasasıyla devam ediyoruz. Birazcık da AWP kasasının tadına bakalım. Şöyle içinden 3 tane kasa çıkabiliyormuş AWP'lerin dışında. Zaten drop boost çıkarsa da katlayacak mıyız göreceğiz. 25 dolarımızı verdik. Bir drop boost da buradan geldi. 19 dolar. Yani drop boost'a rağmen kar edemediğimiz için bir tık tatsız oldu. Devam edelim açmaya. 21 dolar. Hadi oğlum. 33 dolar gayet iyi. Bir tane daha açtık. 17 dolar. Acilen şöyle bir 30-40 dolarları görmek istiyorum ya. Drop boost'umuz çıktı. 28 dolar. Son kez açıyorum artık. 24 dolar. Yani ne katlattı ne batırdı. Ortalama bir kasa. Şimdi en önemlisi AK kasası diğerlerinden daha önemli benim için. Bakalım katlayabilecek miyiz? 5 tane açtık. İlk kasadan drop boost'umuzu da aldık. 32 dolar geldi. Yani 2 dolarlık bir karımız var. Onun dışında battık. Devam ediyorum. Bir drop boost daha kazandık. 18 dolar geldi. Battık. Devam. Her açtığımızdan drop boost çıkıyor ama katlayamadığımız senaryolar da oluyor az önceki gibi. Abi çok iyi lan.
3 kere ardarda arda drop boost yakaladık beyler. 10 numara. Ama katlayamadık işte. Bu sıkıntı. İşte bu kadar beyler. Dopi kasası elde ettik şu anda. Kasanın içinden kasa çıktı. Ben bu kasayı şimdi yavaş bir şekilde açacağım. Adı üstünde Doppler bıçak. Doppler kasası. İnşallah iyi bir şey elde edebiliriz yani. Şu bıçak bıçak gelmese dahi en azından şöyle 20, 30, 10-15 dolarlık bir şey gelse yine iyi olacaktı ama P90 çıkardık. İki tane bıçağın arasından. Yapacak bir şey yok. AK kasası da böyleymiş. Son olarak da şu görmüş olduğunuz set kasalarından birkaç tane açacağım. Tek bir kasa açıyorsunuz. 3 tane item alıyorsunuz. Bakın mesela 9 dolar verdik, 10 dolar verdik, 12 dolar aldık. Devam ediyorum. 4 dolar aldık. Bir tane daha açtık. 15 geldi. 7 dolar geldi. Son kez açtım, yine 7 dolar geldi. Bunun bir de 15 dolarlık versiyonu var, Rebels diye. Bunu da açacağım. 15 dolar aldık. Bir tane daha açtım. 29 dolar geldi. Diyelim ki mesela bu kasadan açtınız. 3 tane item elde ettiniz ya. O itemleri de beğenmediniz. Ürün değiştirici bölümünden dilediğiniz itemle takaslayabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Farmskins'teki kodum FBBTV arkadaşlar. Sizler de bakiye yüklerken unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.